Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Samet. Bugün sizlerle birlikte bayrak bilmece oyunu oynayacağız. Yani dünya bayrakları. Hemen oynayalım. İsviçre, Belçika, Kazakistan, Almanya. Bu ismini tam bilmiyorum. Nijerya, Danimarka değilmiş o zaman. Şili, Çekya, Mısır, Beyaz Rusya, Cezayir, Malta, Portekiz, Güney Afrika, Moğolistan, Slovenya, Mozambik, Hindistan, Uruguay, İran, Irak, Kamerun, Panama, Papua Yeni Gine, Bangladeş, Ürdün, Romanya, Danimarka. Bu arada Danimarka ile Sri Lanka çok benziyor. ABD, Tayland, Panama'ymış. Hemen bir daha girelim arkadaşlar. Bu arada abone olursanız çok sevinirim. Birleşik Krallık, Vatikan, Ukrayna, Rusya, Kanada, İsrail, İran, Laos, Sırbistan, Malezya, Lübnan, Güney Kore, Mozambik, Libya, Mısır, Senegal. Reklam geldi arkadaşlar. Arnavutluk, Nepal, Avustralya, ABD, Bu galiba. Evet, ölmüş. Bu galiba. Fransa biliyorum. Yeni Zelanda. Bu mu? Heh, evet. Bu evet. Hiç canımız gitmedi bu arada arkadaşlar. Bire gidiyormuş. Pakistan. Aa, Panama. Kuzey Kore, Kuzey Kore. Tayvan. Evet. Romanya. Angola. Salavan. O zaman bu. Allah Allah. Aa, çok az canımız kaldı. Danimarka. Moğolistan. İsmini tam diyemiyorum. Polonya. Tayland. Allah. Norveç çıktı. Bir tur daha oynayalım. Sonra videoyu bitirelim. Danimarka. Ben susuyorum. Ben direkt direkt işaretliyorum. Hindistan, Kanada, Ürdün,
Tarz, şık, moda 2022 fiyatlarıyla.
yine evet ya.
Oturma odaları 15.227, yemek odaları 12.927 TL'den başlayan fiyatlarla.
Malezya, Avusturya. Evet arkadaşlar, bugünkü videomu da böyle bitiriyorum. Görüşürüz. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın.